Evet sevgili gençler, İsmet Hoca ile konu anlatımlarına devam ediyoruz. Modern atom teorisindeydik sevgili gençler. on birinci videodayız şu an. on birinci videomuzda ne işleyeceğiz arkadaşlar? Oksit ve hidroksitli bileşiklerin asit, e, asitlik ve bazlık eğilimleri ile yükseltgenme basamağını işleyeceğiz. Şimdi gelelim oksit ve hidroksitli bileşiklerin asitlik bazlık eğilimleri. Ne demişiz sevgili gençler? Bazı metallerin oksitleri suyla tepkimeye girerek bazları oluşturur. Bu nedenle bu tür metallerin oksitlerine ne diyeceğiz? Baz oksit diyeceğiz. Mesela sodyum oksidimiz su ile tepkime vermiş, sodyum ve hidroksit oluşmuş. Hidroksit iyonu verdiği için sulu çözeltisine bizim sodyum metalinin oksidine özelliği gösterir bazik. Bu yüzden bu metale ne diyeceğiz? Baz oksit diyeceğiz. Metallerin oksitlerinin ve hidroksitlerinin bazlık özelliği bir periyotta soldan sağa azalır, bir grupta yukarıdan aşağıya e, artar. Arkadaşlar periyodik tablomuzun sol tarafına doğru sağdan sola ve yukarıdan aşağıya doğru metalik aktiflik artıyordu. Metalik aktifliğin arttığı yönde aynı zamanda metallerin e, oksit ya da hidroksitli bileşiklerin asitlik ve bazlık karakteri de artar. Hem asitler hem de bazlarla tepkime verip su ile tepkime ve tepkimeye girmeyen oksitlere ne diyeceğiz? Amfoter oksitler. Şimdi arkadaşlar bazı metallerimizin oksitleri, mesela alüminyumun e, oksidi hem H C L asidiyle hem de sodyum hidroksit bazıyla tepkime vermiş. İşte hem asit hem bazla tepkime veriyorsa ve su ile tepkime vermiyorsa bu metal oksitlere biz ne diyeceğiz arkadaşlarım? Amfoter oksit diyeceğiz. Bazı metallerin oksijence zengin oksitleri suyla tepkimeye girerek oksitleri oluşturur. Bu nedenle girerek asitleri oluşturur. Bu nedenle bu tür metal oksitlere de asit oksitler denir. Arkadaşlarım misal diazot pentaoksidi alalım. Azotumuz neydi? Ametal. Oksijenli bileşiği ametal oksidimiz oldu. Su ile tepkimesinden bir asidimiz, nitrik asidimiz, kezzabımız oluştu. O zaman buradaki e, ametal oksidimiz ne olacaktır arkadaşlarım? Asit oksit olacaktır. Aynı şekilde S O iki kükürt dioksit su ile tepkimesinden <coughs> H iki S O üç asidini oluşturdu. O zaman burada bu da nedir? Bir asit oksit özelliği gösterir. Ametal oksitler genellikle oksijence zengin olanlarına asit oksit denir. Arkadaşlarım şimdi ametal mesela karbon. Karbondioksitimiz asit oksit iken Karbon monoksitimiz nedir? Nötr oksittir. Ametalin oksijenli bileşiğinde eğer oksijen elementinin atom sayısı ametalinkinden fazlaysa biz bunlara ne diyoruz? Asit oksit diyoruz. Eşit ya da az ise oksijenin atom sayısı, o zaman ne diyeceğiz? Nötr oksit. Nötr oksitler asitler, bazlar ve e, su ile tepkime vermez. Ametallik özellik arttıkça ametallerin oksitlerinin asitliği artar. Yani ametalik özellik ne tarafa doğru artıyordu? Soldan sağa, aşağıdan yukarıya. Tabi sekiz A grubumuz hariçti. Burada ametalik özellik arttığı için onların oksitlerinin asitliği de artar. Ametallerin oksitlerinin asit özelliği bir periyot boyunca soldan sağa, aynı grupta yukarıdan aşağıya, e, soldan sağa artar, yukarıdan aşağıya azalır. Arkadaşlarım geliyoruz İkinci sayfamıza, birkaç tane konuyla alakalı örnek çözelim. Sonra ardından yükseltgenme basamağına geçelim. Şimdi sorumuzda ne demişiz? K sembolü ile gösterilen element O iki gazı ile aşağıdaki tepkimeyi veriyor. Bakalım. K oksijenle tepkimeye vermiş, K iki O bileşiği oluşmuş. Bu tepkimeden oluşan bileşik su içine atıldığında aşağıdaki tepkime gerçekleşmekte. Bakalım. K iki O su ile suya atıldığında iki potasyum iyonu ve iki de hidroksit iyonu olarak ayrışmış. Arkadaşlar biz bazları tanımlarken ne diyoruz? Sulu çözeltisine, sulu çözeltisine hidroksit iyonu verebilen maddeler neydi? Baz. O zaman buradaki metal oksidimiz ne olacak arkadaşlarım? Baz oksit olacaktır. Diyor ki buna göre yargılardan hangileri doğrudur? on dokuz K'yı vermiş. on dokuz K'yı dağıttığım zaman iki, sekiz, sekiz, bir olur. dört katmandan oluştuğu için dördüncü periyot, son katmanı bir olduğu için bir A grubudur. Yani bir alkali metaldir. Burada üçüncü periyot dediği için ifademiz yanlıştır. K yani potasyum elementinin oksijenli bileşiğinin sulu çözeltisi baziktir, doğrudur. Oksijenli bileşiği su ile tepkimesinde hidroksit iyonu açığa çıkardığı için baziktir. K iki O bileşiğinin sulu çözeltisi elektriği iletmez arkadaşlar. Elektrik iletkenliği için sulu ne lazımdı? Sulu çözeltide iyonların ayrışması lazımdı. E, K iki O yani potasyum oksidimiz suya atıldığında potasyum ve hidroksit iyonlarına ayrışmış. Bundan dolayı ne yapar? Elektriği iletir. O zaman doğru cevabımız ne olur sevgili canlar? iki ve üç olur. Hemen başka bir örneğe geliyorum sevgili canlar. Geldik. Ne demişiz örneğimizde? X elementinin oksidi aşağıdaki tepkimeyi veriyor. Bakalım. Tepkime suya atılmış X iyonu ve hidroksit iyonu. Hidroksit iyonu verdiğine göre burada bizim oksidimiz nedir? Baz oksittir. Baz oksit olduğuna göre X elementi nedir sevgili canlar? Metaldir. X'imiz metaldir. Tamam. Hidrojen olamaz arkadaşlarım. Hidrojen neydi? H iki O'yu oluştururdu. H iki O'muz neydi? Nötrdü. Ametaldir. Ametal oksitlerimiz ya asidik olacaktı ya da nötr olacaktı. Üçüncü yargımız da yanlış olur. Doğru cevabımız yalnız bir olur. Gelelim yine harika bir soruya sevgili gençler. Ne demişiz? X elementinin oksidi sulu çözeltisine H artı iyonu veriyor. H artı iyonu verebilen maddelere biz ne diyorduk? Asit. H artı iyonu veriyorsa X elementinin oksidi, o zaman X'in oksidi ne özelliği gösterecektir? Asit oksit olacaktır. Asit özelliği gösterecektir. O zaman asit oksit özellik gösteriyorsa X'imiz nedir? Ametaldir. X ametaldir, doğru. Metal olsa oksidi bazik olabilirdi. Ama değildir. Proton sayısı iki ise proton sayısı iki olan kimdi arkadaşlar? sekiz A grubu helyumdu. Soy gazdı. Asaldı. Oksijenle bileşiği olamazdı. Bundan dolayı yanlış olur. Doğru cevabımız yalnız bir oldu. Geldik arkadaşlarım başka bir element, başka bir soruya. X elementinin oksidinin sulu çözeltisi kırmızı turnusol kağıdının rengini maviye çeviriyor. Kırmızı turnusolu maviye çeviriyorsa biz buna ne diyorduk arkadaşlar? Baz. Arkadaşlar bu renk dönüşümünde ne yapıyorduk? Biz unutmamak için ee, ne diyorduk? Diyorduk ki anneler kızartır. Yani asit kırmızıya çevirir. Babalar ne diyorduk? Morartır. Yani bazlar maviye çevirir anlamında böyle bir tekerlememiz vardı. Unutmuyoruz. O zaman baza dönüştür, maviye dönüştürdüğüne göre nedir? Baz oksittir. Baz oksit ise X elementimiz nedir? Metaldir arkadaşlar. Metal. Bir doğru. Ametal olsaydı oksidi ya asit oksit ya nötr oksit olacaktı. Yanlış olacaktı. Birinci periyot arkadaşlar. Birinci periyotta iki elementimiz var. Biri hidrojen ametal. Bir de iki helyumumuz var. Soy gaz. Metalimiz yok. Bu yüzden birinci periyotta olma durumu yok. Gelelim arkadaşlarım konu anlatımımızın son konusu. Modern atom teorisinin son konusu neydi? Yükseltgenme basamağıydı. Yükseltgenme basamağı neymiş? Beraber değerlendirelim. Bileşik ya da iyon içerisinde elementin almış olduğu değerliğe ne diyoruz biz arkadaşlar? Yükseltgenme basamağı diyoruz. Arkadaşlar yükseltgenme basamağı ifadesi hem metal hem ametaller için kullanılırken bileşiklerde eğer metal varsa, iyonik, e, iyonik bir bileşikse metalin aldığı Değerli biz iyon yükü de deriz. Metaller için iyon yükü ya da yükseltgenme basamağı, ama metaller için neyi kullanacağız? Yükseltgenme basamağını kullanacağız. Yükseltgenme basamağını belirleyebilmek için faydalandığımız bazı özellikler var. Onlar nelermiş? Onlar e, madde madde gidelim. Birincisi şu. bir A grubuna biz ne diyorduk arkadaşlar? Alkali metaller. Alkali metaller bileşiklerinde ne alır? Sadece artı bir. Kimlerdi arkadaşlar alkali metallerimiz? Lisemizin namlı kimyacısı Rabia'ya cips fırlattı. O zaman arkadaşlarım bunlardan birini görürsek direkt yerine ne yapacağız? Artı bir. iki A grubu toprak alkali metalleri bileşiklerinde artı iki değerli kalır. Ne diyorduk arkadaşlar? Ben mağazanın camından sarkarken e, Rabia'ya babama rastladım ya da Rabia'ya rastladım şeklinde. Arkadaşlar gelelim e, başka bir özelliğe. Flor bileşiklerinde sadece eksi bir değerli kalır. Neden flor bileşiklerinde sadece eksi bir değerli kalır? Çünkü elektronegatifliği en büyük olan elementtir. Hidrojen ne demişiz? Metaller ile yaptığı bileşiklerde eksi bir, ametaller ile yaptığı bileşiklerde artı bir değerli kalır. Bakın sodyum hidrür bileşiğinde ne yapmış? Sodyumumuz artı bir aldığı için hidrojene ne düştü? Eksi bir. Ama ametallerle yaptığı bileşiklerde e, kendisi dışındaki ametallerin elektronegatifliği daha yüksek olduğundan dolayı diğer ametallerimiz eksi alacak, hidrojenimize ne düştü? Artı. Oksijen genellikle bileşiklerinde ne alır? Eksi iki. Eksi iki aldığı bileşiklere biz ne diyorduk? E, e, oksit diyorduk. bir A ve iki A ile A'ya karşı eksi bir değerliğini alınca da biz ne diyorduk? Peroksit diyorduk. bir A grubuyla yaptığı bazı bileşiklerde eksi bir bölü iki alırdı. Biz buna ne derdik arkadaşlar? Süperoksit derdik. Aynı zamanda florla yaptığı bileşikte de ne alacaktır arkadaşlarım? Artı iki değerliğini alacak. Ama genellikle bileşiklerinin büyük bir kısmı oksittir ve eksi iki değerliğini alır. Şimdi gelelim konuyla alakalı bir iki tane örneğimiz var, onları çözelim. Aşağıda verilen iyon ve bileşiklerde altı çizili elementlerin değerliğini bulunuz. Arkadaşlar bakınız. Şunu değerlendiriyorum. H üç P O dört bileşiğinde dikkat ediniz sevgili canlar. Kaç tane hidrojenimiz var? üç tane hidrojen var. bir fosfor var, dört oksijen var. Şu şekilde göstereyim ben. üç tane hidrojenim var. Sonra bakalım hidrojenin sağ alt köşesinde üç, üç hidrojen. Fosforun sağ alt köşesinde sayı yok. bir hidro, e, fosfor ama oksijenin sağ alt köşesinde kaç var? dört var. dört de oksijen var. O zaman şunu bu şekilde yazabilirim. üç hidrojen, bir fosfor, dört oksijen.
Arkadaşlar bileşiğin üstünde herhangi bir sayı yok. Bu yüzden toplamları sıfır olacak. Hidrojen hepsi ametal olduğu için artı bir değerliğini alır. Fosfor ne alır bilemem. Oksijen ise arkadaşlar oksitlerden alacaktı. Eksi iki alacaktı. Eşittir sıfır. Biz buradan bu işlemi yapalım. Artı üç artı fosfor eksi sekiz eşittir sıfırdan fosfor hangi değerliği aldı? Artı beş değerliğini alır. Gelelim sevgili canlar başka bir örneğe. Bu örneğimizde de bakınız H C L O dört. H'ı şu, şu şekilde ben e, çizdiğim zaman fosforlu kalemle sağ alt köşesinde herhangi bir sayı yok. Bu yüzden hidrojenden kaç tane var? Bir. Kloru aldığım zaman şu şekilde fosforlu kalemle çizdiğim zaman sağ alt köşesinde sayı yok. O zaman klordan da bir tanemiz var. Oksijeni aldığım zaman oksijenin sağ alt köşesinde dikkat edin dört var. O zaman dört tane de oksijenimiz olacak. O zaman sevgili canlar biz değerlendirelim. Bu bileşiğimizde bir hidrojen, bir klor, dört oksijen var. Üstünde herhangi bir sayı olmadığı için sıfıra eşit. Hidrojen artı bir, ametallere karşı artı bir. Klorun aldığı değerliği bilmiyorum. Oksijen ne olacak? Eksi iki. Toplamları sıfıra eşit olacak. Buradan arkadaşlar biz bu işlemi yaparsak klorumuz ne alır? Artı yedi değerliğini alır. Geliyorum sevgili canlar başka bir örneğe. Şu örneğimize hemen bakalım arkadaşlarım. Ne demişiz biz? Yine değerlendirelim. Şimdi fosforlu kalemimle çiziyorum ben kromu. Kromu çizdiğim zaman dikkat edin sağ alt köşesinde kaç var? iki. iki krom. Oksijeni fosforlu kalemle çizdiğim zaman sağ alt köşesinde kaç var? yedi. yedi de oksijen. O zaman hemen yazıyorum. iki krom artı yedi oksijen eşittir. Bu el sıfır diyemiyorum çünkü iyon yükü var. İyon yükümüz kaç? Eksi iki. Toplamları eksi ikiye eşit olacak. Kromun aldığı değerliği bilmiyorum. Oksijen hangi değerliği alırdı? Eksi iki. Toplam kaça eşittir? Eksi ikiye. Buradan iki krom eşittir. Artı on iki. Kromun değerliğine çıkar? Artı altı çıkar sevgili canlar. Sevgili canlar, geliyoruz konu anlatımının yedinci sayfasına. Yine hocamızdan efsane bir soru. Ne demiş? X elementinin yükseltgenme basamağı artı beştir. Ve diyor ki e, olduğuna göre <coughs> özür diliyorum. H X O dört M kökünün iyon yükü M kaçtır? Arkadaşlarım hidrojeni fosforlu kalemle çizdiğim zaman sağ alt köşesinde sayı yok. Bir tane. X'i çizdiğim zaman sağ alt köşesinde sayı yok. Bir tane de oksi, e, X'ten var. Ama oksijeni ben de şu şekilde fosforlu kalemle çizdiğim zaman sağ alt köşesinde dört var. O zaman bizim bu iyonumuzda sevgili arkadaşlarım bir hidrojen, Bir tane X, dört tane de oksijen var. Bunların değerlikleri toplamı iyon yüküne bunun M. Neye eşit olacaktır? M'e eşit olacak. Hidrojen ametallere karşı artı biri alırdı. X'in aldığı değerliği burada vermiş. Artı beş. Oksijen ne alacaktı? Eksi iki eşittir M. Biz bu işlemi yaparsak arkadaşlarım M'in değerine çıkar eksi iki. O zaman M'imiz iki eksi ile doğru cevabımız ne olur? Bursa olur. Şimdi geliyorum sevgili canlar konu anlatımının sekizinci sayfasına. Bu, bu, burada ne demişiz? Yukarıda verilen elementlerde kükürt elementinin yükseltgenme basamaklarının artış sırasına göre dizilimini yapınız demiş. Hemen yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar şu birinci bileşiğimizde kaç hidrojen var? iki hidrojen. Sağ alt köşesinde iki. Kükürdün sağ alt köşesinde sayı yok. O zaman bir tane kükürt. Bileşiğin üstünde herhangi bir sayı olmadığı için sıfıra eşittir. Hidrojen ne olacaktı? Artı bir değerliğini alacaktı. Artı kükürdümüz eşittir sıfır. Buradan bu işlemi yaparsak kükürdümüz ne olur? Eksi ikiyi alır. Birincisi tamam. Kükürt eksi iki. Hemen gelelim ikincisine. Sevgili canlar, ikincide ne yapmışız? Bir tane kükürt. Değil mi? Sağ alt köşesinde sayı yok. Oksijenin de yok. Bir tane oksijen. Üstünde herhangi bir sayı olmadığı için toplamımız kaça eşit olacak? Sıfır. Kükürdün aldığı değerliği bilmiyorum. Oksijen eksi ikiyi alırdı. Toplamımız sıfırsa buradan kükürdümüz ne olacak arkadaşlarım? Artı iki değerliğini alacak. Hemen geliyorum üçüncüsüne. Üçüncüde ne yapmışız arkadaşlarım? Kükürdün sağ alt köşesinde sayı yok. Bir tane. Oksijenin sağ alt köşesinde iki var. iki de oksijen toplam sıfıra eşit. Kükürt iki çarpı eksi iki eşittir sıfırdan. Kükürdün değeri ne olur? Artı dört. Yükseltgenme basamaklarının artış yönü. Ne demek bu? Küçükten büyüğe doğru sıralayın demek. Büyüğe doğru sıralayın. Bir de en küçük. Sonra iki, en büyük de ne oldu? üç oldu değil mi arkadaşlarım? bir, iki ve üç şeklinde olur. bir de eksi iki, ikide iki, üçte ise artı dörttür. Sıralama bu şekilde olur. Sevgili arkadaşlarım, geliyorum konu anlatımımın son sayfasına, yani dokuzuncu sayfa. Burada da çok güzel bir sorumuz var. Soruda ne demişiz? H C L ve H C L O dört bileşiklerinde yer alan e, klor elementlerinin yükseltgenme basamaklarını toplayın demişiz. H C L bileşiğini alalım. Bir hidrojen var, bir klor var. Çünkü sağ alt köşelerinde sayı yok. Üstte e, bileşik olduğu için üstünde herhangi bir sayı yok. Sıfıra eşitleriz. Hidrojen artı biri aldı. Klorun aldığı değerliği bilmem. Klor buradan ne aldı? Eksi bir.
Hemen diğerine bakıyorum sevgili canlar. H C L O dört. bir hidrojen, bir klor, dört oksijen eşittir sıfır. Hidrojen artı biri alır. Klor ne alır bilmiyorum. Oksijen eksi ikiyi aldı. Toplam sıfıra eşit. Biz bu işlemi yaparsak klorumuz ne yapar? Artı yedi yapar. Arkadaşlar şu ikisini toplayın diyor. Eksi bir artı yediden toplam ne olacaktır arkadaşlar? Toplam artı altı olur. O zaman bu şekilde arkadaşlar ne yaptık biz? Konu anlatımımızı bitirdik sevgili canlar. Sevgili canlar, daha önceki dersimde de e, duyurusunu yapmıştım. Yazılıya hazırlıkları başlatıyoruz inşallah. Ee, yazılıya hazırlıklar için videolarımız gelecek. Aynı zamanda T Y T denemeleri, A Y T denemeleri, T Y T konu tarama testleri, A Y T konu tarama testlerine de devam edeceğiz arkadaşlarım. Kendinize iyi bakınız. Kapatmadan önce ne diyoruz? Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı arkadaşlarımıza tavsiye etmeyi unutmayalım. Kendinize iyi bakınız, iyi günler.